Atalay Filiz, Türkiye'nin en zeki ama en soğukkanlı seri katillerinden biri olarak tarihe geçti. Biyoloji mezunuydu, dört dil biliyordu. Ancak zekasını bilim için değil, cinayetler için kullandı. İlk cinayetini iki bin on üçte Ankara'da işledi. İddiaya göre, eski sevgilisinin yeni erkek arkadaşını kıskandığı için öldürdü. Ardından sevgilisi ve onun annesini ortadan kaybettirdi. Yıllarca izini kaybettirdi, sahte kimliklerle yaşadı. En korkuncu ise iki bin on altıda İstanbul'da yaşandı. Yanında çalıştığı öğretmen Fatma Kayıkçı'yı boğarak öldürdü. Olay sonrası Türkiye çapında arandı. Aylarca kaçtı. İzmir'de bir büfede yakalandığında polise karşı tek kelime etmedi. Gözaltında soğukkanlılığını korudu. Sorguda hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Bu olay, Türkiye'de zeki katil imajının ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdi. Çünkü Atalay Filiz, zekasını sadece öldürmek için kullandı.